Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sevgili dostlar, hayırlı günler diliyorum. Evet, Ramazan geçiyor, haftalar geçiyor, aylar geçiyor ve yıllar geçiyor, ömür de geçiyor. Evet, ne kadar iyi değerlendirirsek o kadar iyi kârdır diye düşünüyoruz. Onun için de zamanımızı meyvedar yapmak için e, böyle bir yola girdik. İnşallah hem şahsım açısından hem de sizler açısından e, iyi, semereli ve meyveli olur diye düşünüyorum. Evet, ömür dakikaları, ömür saniyeleri eğer Allah için olursa e, gerçekten çok meyveli olur, ürünü bol olur. Ama Allah için olmayan yıllarda ömürde boşu boşuna giden bir süredir. Sadece boşu boşuna dünyada geçmekle kalmıyor, insanın sırtına büyük bir yük de vuruyor. Evet, Ramazan'ın ve orucun hikmetleriyle ilgili dersimize devam ediyor idik. Bugün de hakeza ona devam edeceğiz. Evet, Ramazan'ın sıyamı, orucu dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen insanın kazancına baktığı yönüyle çok hikmetleri var ve onlardan birisi de şöyle. Evet, <clears throat> Ramazan-ı Şerif'te amellerin sevapları bire bindir. Evet, normalinde Kur'an-ı Hakim'de veya Kur'an-ı Hakim'in her bir harfinde e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haber vermesiyle ne, ne kadar sevap vardı? On sevap var. Evet, her bir harfine on sevap. Ama Ramazan'da ne oluyor bu? Binler sevap. Evet, normal şartlar içerisinde her bir Kur'an harfi, mesela elif, lam, mim dedik, üç harf. Ne yaptı? otuz sevap ve otuz hasene.
on meyveyi cennet diyebilir miyiz? Çok rahatlıkla diyebiliriz. Evet. Demek ki e, elif, lam, mim dedik ve üç harfi dile getirdik. Onun karşılığında normal şartlar içerisinde Ramazan'ın dışında ne yapıyoruz? on cennet meyvesi kazanıyoruz. Evet, Ramazan'da ise her bir harfin bakınız on değil, bin ve Ayetül Kürsi gibi Estaizu billah, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'huzuhu sinetun ve la nevm ila ahir. Evet, e, bu Ayetel Kürsi, o büyük ayet, muazzam ayet, tevhid hakikatlerini ortaya koyan bu ayette, bir ayette ise e, her bir e, harfine bedel binler meyve. Ve Ramazan-ı Şerif'in cumalarında ise çok daha fazladır. Demek ki normalinde onken bu Ramazan-ı Şerif'te on değil bindir. Ayetel Kürsi gibi içerisindeki o mümtaz olan ayetlerin ise belki binlerdir. Cumasında ise çok daha fazladır. Evet, biz de bugün Cuma gecesindeyiz. Bu arada Cumanızı da tebrik ediyorum. Evet, Leyle-i Kadir gibi e, bir gecede ise otuz bin hasene yani sevap yazılır. otuz bin hasene. Evet, sevgili dostlar, her bir harfi otuz bin baki meyveler veren Kur'an-ı Hakim öyle bir nurani tuba ağacı hükmüne geçiyor ki milyonlarla o baki meyveleri Ramazan-ı Şerif'te müminlere, bizlere kazandırıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir de hatim ettiğinizi, Kur'an-ı Hakim'in başından sonuna kadar okuduğunuzu, evet, yüz binlerce e, efendim ne var? Harf var. Her bir harfine otuz bin hasene düşünürseniz, Yani maşallah, barekallah, Allah'ın izni inayetiyle, onun lütfuyla, keremiyle inşallah. Hani amiyane bir tabir vardır ya, köşeyi döneriz manasında ee, inşallah büyük kazanç elde etmiş olacağız. Evet, bu kutsi, ebedi, karlı ticarete bir bakın. Son derece kutsi bir ticaret, ebedi bir ticaret, karlı bir ticaret. Ve bu ticarete lütfen bakınız, seyrediniz ve düşününüz ki bu harflerin kıymetini takdir etmeyenler ne kadar büyük bir zarar içerisine giriyorlar. Öyle az boz değil. Bakın e, bin değil binler, otuz binler kaybediyor bir harfe bedel. Evet. İşte Ramazan-ı Şerif'teki e, şerif adeta bir ahiret ticareti için gayet karlı bir e, meşherdir. Yani bir sergidir, bir pazardır. Son derece karlı bir meşher, bir pazar, bir sergi yeridir. Evet, bazen e, bu manada işte sergiler açılır. O sergilerden aldığınız şeyler çok kıymetli şeyler alırsınız ama ucuz e, ucuza alırsınız. Yani kar edersiniz. Bazı panayırlar kurulur. O panayırlarda e, pek çok ürün ucuza satılır. O panayır biter bitmez tekrar pahalanır. İşte e, tabir caizse ahiret ticareti için dünyaya gelen bizler, insanlar ne yapıyorlar? İşte onlar için açılmış son derece güzel bir pazar var ve pazara gidiyoruz. Evet, uhrevi hasılat için, gelir için gayet münbit bir zemindir. Bir ekiyorsunuz, on kaldırıyorsunuz. Bir ekiyorsunuz, yüz kaldırıyorsunuz. Belki haş haş gibi binler kaldırıyorsunuz. Evet, yani düşünün bir e, tohum olarak, tohum olarak bir buğday tanesi atarsınız. Belki orada yüz tane e, çıkar çıkmaz. Ama bir haşhaş, her bir haşhaşın e, şeyinde, kozalağının içerisinde binler var. Belki e, onlarca da kozalak var ve dolayısıyla demek ki e, uhrevi hasılat için son derece böyle e, münbit bir zemindir, verimli bir arazidir bu dönem, bu zaman dilimi.
Evet, şimdi e, amellerin yeşermesi ve büyümesi için de bahardaki Nisan yağmuruna benzer sevgili dostlar bu mesele. Evet, tam mai Nisan'dır. Nisan yağmuru nasıl da bereketlidir. İşte e, şu anda Ramazan-ı Şerif'te bu manada bizim açımızdan böyle bereketli bir yağmurdur. Son derece e, münbit olan bir zemindir ve buna mümasil karlı bir meşherdir ve pazardır. Evet, ilahi e, rububiyetin saltanatına karşı e, beşerin ubudiyeti ile resmi geçit yapmasında en parlak kutsi bir bayramdır. Evet, Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinin karşısında bizim göstermiş olduğumuz o ubudiyet, e, kulluk da e, bir bayram hükmündedir. Hani zaman zaman biz bayramlarda, e, hasreten milli bayramlarda geçit, e, geçiş yaparız ya, askerlerimiz geçer, öğrencilerimiz geçer, bir takım kamu kurum ve kuruluşları kendi efendim ürettiği bir takım şeylerle birlikte e, geçer. Aynı tarz içerisinde biz de bu e, şey içerisinde, Ramazan-ı Şerif içerisinde özel bir geçiş yapıyoruz. Yani özel olarak, hususi olarak ubudiyetimizi, kulluğumuzu sergiliyoruz Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinin karşısında. Evet. Demek ki e, böyle bir bayramda ise yani yemek, e, içmek gibi insanı bir takım gaflete atan ihtiyaçları da şöyle bir kenara bırakıyoruz. Evet, sanki e, bir noktada hayvaniyetten çıkıyor ve melekiyet e, durumuna geçiyoruz. Yani nasıl ki melekler büyük veya küçük herhangi bir günah işlemezler. Ee, onlar masumdurlar. Hangi şeyi emrederse Rabbim onlardan isterse veya hangi şey üzerine onları yaratmışsa onlar o hal üzerine devam ederler. Asla ve asla vazifelerini terk etmezler. İşte biz de Ramazan-ı Şerif'te tabiri caizse artık şeyden böyle uhrevi bir adam noktasına dönüyoruz. Cesetten kısmen de olsa böyle çıkıyor bir Güzel bir ruh haline dönüyor ve böylece Cenab-ı Hakk'ın samediyetine bir aynedarlık etmiş oluyoruz. Yani bu manzara gerçekten çok güzel bir manzara. Evet, işte Ramazan-ı Şerif, bu şerefli olan Ramazan ayı bu fani dünyada, fani ömür içinde ve kısa bir hayatta baki bir ömür ve uzun bir baki hayatı tazammun eder, içerir ve kazandırır. Evet, demek oluyor ki biz, biz e, fani miyiz? Faniyiz. Dünyada fani mi? Fani. Ömrümüzde geçici mi? Geçici. Ve kısa mı? Kısa. Evet, şimdi böyle bir ömrü baki ve uzun yapmanın çaresi, böylesi güzel zamanları ve Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu fırsatı değerlendirmektir. Evet, İnşallah Rabbim hakkıyla değerlendirmeyi nasip etsin diyorum. Evet, e, şu var ki sevgili dostlar, bir tek Ramazan, bakın bir tek Ramazan seksen sene bir ömür semeresini, meyvesini, ürününü kazandırabilir. İşte neden dolayı? Çünkü Leyle-i Kadir Kur'an'ın nassıyla, ayetiyle, Rabbimin kelamıyla bin aydan daha hayırlı olduğu bu sırrı olduğu gibi ortaya koyar. Çok açık ve net bir şekilde. Evet, e, madem e, Ramazan bir bayram hükmündedir, e, elbette ki bir derece, bir derece böyle süfli olan, e, aşağılık olan ve hayvani diyebileceğimiz bir takım meşguliyetlerden insanı çekmek için Cenab-ı Hak ne yapmış? Oruç emretmiş. Oruçla emrolunmuşuz. Ve o orucun en kemal kemali ise, en güzeli ise mide gibi diğer duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hayali, fikri gibi insanın diğer cihazlarına da bir nevi oruç tutturmaktır.
Evet. Ne kadar başarılı olabilirsek bu konuda o kadar iyidir tabii ki. Ama e, yapamıyorum. E, yaptığım kadarıyla. Evet. Yani şöyle diyelim, haramlardan, malayani faydasız, boş işlerden çekilmek, çekinmek, kaçınmak ve her birisine e, mahsus olan, özel olan e, kulluğa e, sevk etmek vücudumuzu, gözümüzü, kulağımızı, kalbimizi, fikriyatımızı, zikriyatımızı, her neyse onları tamamen ona doğru yönlendirmek. Mesela ne var? Dili yalandan, gıybetten ve e, bir takım e, çirkin sözlerden e, uzak tutmakla onlara oruç tutturmuş oluyoruz. Ve dili Kur'an'ın tilavetiyle, Kur'an okumakla ve zikir ve tesbih ve e, salavat, yani Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed diyerek veya istiğfar, yani her birimiz, e, yani biz e, şöyle söyleyeyim, ufak tefek de olsa kusurlu insanlarız. Ve dolayısıyla bu kusurlarımızdan dolayı Cenab-ı Hakk'a yönelip ondan e, özür dilemek anlamında olan istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek çok güzeldir. Yani tam bir oruç olur o zaman. Yani bedenle birlikte bedenimizde mevcut bulunan bu azalarımıza da güzel bir oruç tutturmuş olacağız. Ve artı gözümüzü namahreme bakmaktan, harama bakmaktan, kulağımızı fena şeyleri dinlemekten, işitmekten men edip, uzaklaştırıp, gözümüzü ibrete ve kulağımızı hak sözlere ve Kur'an dinlemeye sarf edersek, yine bunlar da tam anlamıyla yaratılışına uygun bir tarzda kullanılmış olacaktır. Ve tam Ramazan'a uygun bir hayatta böyle bir hayattır sevgili dostlar.
Demek ki bunlara da böyle oruç tutturmuş oluyoruz. E, zaten genel hatlarıyla baktığımızda e, mide en büyük bir fabrika gibi. Şimdi e, mide fabrikası çalıştığı süreç içerisinde kendisiyle e, bizim vücudumuzu da meşgul ediyor. Ama o e, bir şekilde tatile girse, bakıma girse, herhangi bir şekilde işlememe, işlemese o geçici bir vaziyette oruç vasıtasıyla, o zaman diğer küçük tezgahlar hükmünde bulunan duygularımız da, gözümüz, kulağımız, beynimiz, dilimiz her neyse onlar da ona ittiba edip uyabilirler. Evet, şöyle özetle söyleyecek olursak, Kur'an ayı olan bu ay içerisinde hepimiz ona tabi olarak bire on, bire yüz, bire bin, bire otuz bin gibi bize hasenat kazandıran, sevap kazandıran, ahiret meyvesi kazandıran e, Kur'an'la meşgul olmak, e, tabii ki onun e, onu anlamaya çalışmak, hayatımıza tatbik etmek en güzeli. Ve böylece biz kısa, fani, geçici, bekasız ve kararsız olan dünya hayatımızı da daimi, baki bir ömür haline getirmiş olacağız sevgili dostlar. Rabbim inşallah hepimizi bu manada muvaffak etsin diyorum. Saygılar sunuyorum. Ee, şu cuma gecesinde Rabbim dualarımızı da ibadetlerimizi de kabul buyursun diyor. Tekrar saygılarımı sunuyorum.